Yapılma sebebi ağır hasarlara yapılmıştı. Orada hatta konut sayısı 8500'e çıkacaktı. Güneydoğu depremi olduktan sonra maalesef 3500'de bırakılıp gidildi. Oradaki konutlar ağır hasarlara verildi. Bir bölümü proje alanında birden fazla konut olanlara verildi. Ondan sonra iki yıl önce biliyorsunuz şeye verildi. 156 tane konut kız öğrenci yurduna verildi. Biz dedik ki yapmayın böyle, yani bu alışkanlık haline gelecek. Buradaki konutlar bizim Sayın eski Başbakanımız Binali Yıldırım Bey'le yapmış olduğumuz görüşmelerde orada arta kalan konutların orta hasarlılardan başlamak kaydıyla az hasarlara kadar satış önceliği verilsin istedik ve kendileri de bunu kabul etmişlerdi. Bununla ilgili dilekçeleri falan da toplamıştık biz. Biz onu beklerken seçimden sonra bizim irtibatımız kesildi Sayın Binali Yıldırım Bey'le. Ondan sonraki çalışmalar biz bekliyoruz ki orası tahsis edilecek diye. Bunun üstüne geçen gün bir haber aldık. 196 tane konut bizim Adalet Bakanlığı'na lojman olarak verilmiş. O hakim savcılarımız taşınmaya başladılar. Yani taşınabilirler. Sorun değil bizim için. Elbette ki lojman konusuyla ilgili benim görüşüm farklı. Çünkü ben bir asker emeklisiyim. Lojmanda hiç oturamayan ama lojman hakkı olan birisi olarak bu lojmanların nasıl önemli olduğunu ben biliyorum devlet memurları için.
Tabii.
Verilsin, yapılsın ama depremzedenin hakkından değil.
Tabii.
Biz ona karşı değiliz. Ama depremzedenin hakkında değil. Yukarıda konut yapılabilecek bir sürü yer varken depremzedeye verilmesi gereken konutlar orada boş dururken gidip oraya depremzede aşağıda kirasını ödemek için cebelleşirken, çoluğunu çocuğunu beslemek için cebelleşirken, 3 kuruş aldığı maaşı yetiştirmeye çalışırken bununla evi nasıl yapacağım deyip onun hesaplarını yapıp arsasını satmak zorunda kalırken başkalarının lojman olarak verilmesi, oradaki insanların da mağdur edilmesi bize çok mantıklı gelmiyor.
Tabii ki yani orada boş daireler varsa kentsel dönüşüme giren binalardaki kat maliklerinin taşınacakları bir ev bulmakta zorlandığını düşünerek belli bir süre o lojmanlarda, o dairelerde kalması sağlanabilir. Çünkü devletin verdiği 6.000 küsür liralık kira desteğiyle bugün İzmir'de bir kira bulmak mümkün değil. Yani 20 binin altında doğru dürüst bir eve, yeni bir eve taşınmanız mümkün değil şu dönemde.
Şu anda Bayraklı bölgesinde 40 binin altında ev yok maalesef.
Ne?
Şöyle ben bu konuda size katılıyorum ve bu kesinlikle destekliyorum ben bu fikri. Kentsel dönüşüm adı altında girecek. Yani depremzedelerin şeyi kentsel dönüşüm olarak görülüyor.
Tabii.
Buradaki yapılan konutların ya da Tunç Başkanımız zamanında yapılmış, şu anda Cemil Başkanımız tarafından da üstüne düşüren kentsel dönüşümün Bornova ve Bayraklı bölgesindeki riskli olabilecek binaların dönüşümüyle ilgili.